Merhaba, merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi, morali yerindedir. Bugün on dört Temmuz iki bin yirmi beş günlerden pazartesi. Herkese hayırlı bir hafta olmasını temenni ediyorum. Şu an kız kardeşimin yazlığı olan Akçay'dan yayın yapıyorum. E, imkanlar, limitler kısıtlı, kusura bakmayın. Balkondayız, saç baş <laughs> böyle dağılıyor. Artık kusurumuza bakmayın. Evet, hedeflemiş olduğum e, gümüşün en geç otuz bir Aralık iki bin yirmi altıya kadar minimum yüz dolar olma iddiam adım adım gerçekleştiğini siz de müşahede ediyorsunuz. Gün içerisinde ons gümüşün otuz dokuz doları geçtiğini görmüşsünüzdür. Tabii, tabii sevindirici bir durum da böyle aman tamam işte burnumuz dilimiz burnumuza değdi. Ya o kadar da değil. Daha bu yolun başındayız. Daha bir on sekiz ay daha var, on yedi ay daha var. Sabırlı bir şekilde, emin, kararlı, fiziki miktarı arttırarak yolumuza devam etmenin gayretinde, e, emin adımlarla, hiçbir şekilde stratejimden vazgeçmeden, e, sağdan şöyle bir laf geldi, soldan böyle bir tüyo aldık, hiç bunlara kulakları kapatarak bildiğim yoldan istikrarlı, emin adımlarla, taviz vermeden devam etmeyi e, kararlılıkla e, devam ediyorum. İnşallah da mahcup olmayacağız. Zaten birçok analist de benim e, yıllar önce yapmış olduğum yorumlara yeni yeni e, gelmeye başladılar. Çünkü ben hani bir ne bileyim astrolojiden faydalanmıyorum. Veya bir cinlerim yok. Veya bir kehanetim yok. Veya çok derin bir yerlerden bir tüy aldığım bir kimse yok. Veya çok gizli bir kanal var da oradan bir yayınlar yapılıyor, ben de onu alıp da işte böyle size aktarıyorum gibi bir durum yok. İş matematik arkadaşlar, matematik. Ne demiştik? Temel analiz, temel, temel. Aha bak şu, şu bina yapılırken gördün mü? Önce temeli yapılıyor, doğru mu? Önce temel, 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 temel. Bir daha söylüyorum, temel. Öyle trend analizleri falan bunlar hikaye. Önce temel. Niye temel? bin dokuz yüz on ikiye kadar bütün merkez bankaları bastıkları kağıt banknotların karşılığı yüzde yüz altın ve gümüş standardı olarak kasalarına koyardı. Ne kadar altın ve gümüşü varsa ancak o kadarlık kağıt banknot basabilirdi. Ha bu toplam kağıdın birinin üzerinde bir yazar, öbüründe üç, öbüründe beş, öbüründe yüz, öbüründe bin fark etmez ama bastığı bütün banknotları toplasan kasadaki altının değerine ve gümüşün değerine ulaşması lazım. Denk olması lazım. Ha daha çok altın gümüş elde edebilirse, kasaya da koyarsa daha fazla basabilir. Bu kadar basit.
Sistem buydu. bin dokuz yüz on üçte Amerika'da Fed kuruldu. Federal Reserve. İsminden anlaşıldığı gibi Federal Rezerv. Ha, demek ki devlet değil mi? Hikaye. O da on üç tane Yahudi bankerin kurmuş olduğu bir birlik. Hani ne bileyim İhracatçılar Birliği, ne bileyim işte ne bileyim Pamuk Üreticileri Birliği, işte Futbol Federasyonu, bunun gibi bir birlik. Ve bunların hepsinin orada payları var. E, devlet nerede? Hani devletin bankasıydı? Değil. Tabi bunu açık seçik kaynaklarda yüzde yüz böyledir diye göstermiyorlar. Gösterirlerse ne olur? Foya ortaya çıkar. Amerikan halkı der ki arkadaşım sen kimsin lan? Ben niye senin bastığın kağıtlara ben kanayım ki? Ama bunu işte devlet süsüymüş gibi verirsen ona kanarlar. Ha, bu Amerika'da oldu, başka dünyanın hiçbir yerinde olmadı, öyle mi? Hepsi öyle oldu. Hepsi istisnasız. İstisnasız. Hepsi böyle. Peki amaç ne burada? Sen düşünsene, sen daha çok e, karşılığı olmadan banknot basıyorsun. O banknotla istediğin her şeyi alıyorsun. Şu bina kaç kuruş? Şu kadar banknot. Bas ver al, ne güzel. Kim sorguluyor? Kimse. Bak devlet, federal, rezerv. Aa. İşte milletin aklı böyle oynadılar. İnsanlar kağıt banknot kullanmaktan vazgeçmezse, alın bu sizin sahte kağıtlarınız bir işe yaramıyor. Ben gerçek olan fiziki altın, fiziki gümüşle bundan sonra maaşımı da böyle alacağım. Ticaretimi de bununla yapacağım. Her şeyimi bununla yapacağım. Senin sahte beş para etmez dijital veya kağıt banknotların beni ilgilendirmiyor dediği anda olay biter. Ki kaldı ki insanoğlu ta Adem Aleyhisselam'dan beri aç gözlüdür arkadaş. Yapısı böyle, ne yapayım lan, ben mi yarattım? Aç gözlü. Allah Celle Celaluhu cenneti vermiş Adem'e. Yetindirememiş, doyuramamış. Yani başka kim kime neyi verecek de doyuracak? Mümkün değil. Yani eğer Allah Celle Celaluhu Adem'i doyuramadıysa hiçbir insan, hiçbir kurum, hiçbir devlet, hiçbir kişi, hiçbir e, neydi varlık, canlı ne derseniz deyin, insanoğlunu doyurma şansı yok. İspat ha, bu bütün semavi dinlerde böyle. Bildiğim kadarıyla Hristiyan'da da böyle. Adem yaratıldı, Havva'ydı vesaireydi. Aynı hikaye aynı. Hikaye değil, gerçek bu yani aynı. Yahudilerde de öyledir diye tahmin ediyorum ama yüzde yüz emin değilim. Emin olmadığım için varsayım olarak söylüyorum. Ama Hristiyanlıkta böyle olduğunu biliyorum. Müslümanlıkta zaten böyle. Peki e, Allah Celle Celaluhu insanın gözünü doyuramadıysa kim doyurabilecek? Kimse doyuramayacak. Dolayısıyla insan açgözlü bir varlıktır. Bundan dolayı da zaten şu anda insanlığın çektiği sıkıntının hepsi bu insanlığın açgözlülüğündendir. Başka bir şeyden dolayı değildir. Devletler de açgözlüdür. Niye?
Ya işte seçileyim ya, seçilme. Olmaz, seçilmem lazım. Niye? Niye? Seçilme arkadaşım. Yok, illa seçileceğim. Ya olmaz, istemiyor seni, yok illa seçileceğim. Seçilmek için ne yapacak? Milletin rızasını alması lazım, doğru mu? Hani hileyi hurdayı geçtim, rızasını alması lazım. Peki oy olması lazım. Ne olacak? Millet diyor ki arkadaş, benim kızım işsiz, benim oğlan hayta. Devlette şuna bir kadro ayarlarsan seçimlerde bakarız çaresine. Öbürü diyor ki ya bizim buralardan imar geçmedi arkadaş. Şuraya yapacağız. Öbürü diyor ki bak bizim burada gecekondu vardı, buna da bir af gelmedi. Öbürü de diyor ki ya bizim buranın otoyolu düz giderse iyi de biz faydalanamayız. Şu otoyolu şöyle bir kıvırsan, hani sana da oy lazım ya, anlarsın ya. Hep bunlardan dolayı memleket maalesef e, bu hale gelmiş durumda. İşte inşallah bir gün bir iktidar gelir, bunların hepsinin tek tek hesabını sorar. Gel kardeşim elli yıl geriye gidelim. Özal'dan itibaren başlayarak, bin dokuz yüz seksen üçten itibaren başlayarak. Buraya niye imar verildi? Gerekli miydi? Bunun sorgulamasını yap bir. İkincisi, o imar yapılmadan altı ay önceye kadar, bir yıl önceye kadar buralardan kim tarla aldı? Kim buradan arsa aldı? He? Bu adam veya bu kişi veya bu şirket, kuruluş buralardan daha önce niye hiçbir şey almadı? Adam hiç o memlekette alakası yok. Hayatında öyle bir yerden almamış. Gitmiş başka bölgelerden almış. Hayırdır, vahiy mi geldi de sen buradan arsa aldın, tarla aldın arkadaşım? Bunları sorgulayıp hesabını dürülmezse, hesabı görüp hesabı dürülmezse memleket düzelme şansı yoktur. İyiler kötüler kadar cesaret sahibi olmadığı sürece kötülerin önüne geçme şansımız yoktur. Dolayısıyla bunu muhakkak yapmak lazım. Ee, işte kadro, devletin küçülmesi lazım arkadaşlar. Devlet memuru ne işe yarar? Ne işe yarar ya? Katiptir, evraktır vesaire, tamam güzel bir iş yapıyor değil mi? Bu kadar mı iş var? He, bu kadar mı iş var? Yapay zeka nerede? E-Devlet kapısı nerede? Ne gerek var bunların hepsine? Muhtar, ne gerek var muhtara? Ne gerek var? Şey yok mu, neydi onun adı? E, ikametgah alacaksın, nüfus kaydı alacaksın. E, internetten E-Devlet üzerinden alıyorsun zaten. Muhtarlığa ne gerek kaldı arkadaş? Ve her tarafta ilçe, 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 ilçe böyle binlerce belediye oldu. Ne gerek var? Birleştirseniz daha az makam odası, daha az makam aracı, daha az ve maaş ödemesi olsa olmaz mı?
Her milletvekilinin birkaç tane danışmanı var. Ne gerek var? Kendi aklı yetmiyor mu bu milletvekilinin? Aklı mı kıt? O kadar danışman tutuyor. Her danışman kaç bin lira para alıyor? Haberiniz var mı? Bir de aldığı maaş siz böyle görüyorsunuz. Ha, normal işte, tamam, elli bin, altmış bin, seksen bin alıyor. Danışmandır, iyi güzel. Lan onunla alsa yeter, olsa yine iyi. Bunların harcırahı var, makam arabası var, sekreteri var, bilmem nesi var vesaire derken bir tane danışmanın en az ayda en az beş yüz bin lira devlete bir maliyeti var. En az. En az diyorum. E altı yüz tane milletvekili var. Üçer tane danışman olsa ne eder? bin sekiz yüz, iki bin tane. iki bin taneyi beş yüz bin lirayla her ay çarp kaç para eder? Buyur. Bu sadece milletvekili danışmanlar. Daha milletvekili sekreterleri var. Daha şoförleri var. Makam odaları var. Bilmem neleri var. Bu sadece ne diyorum milletvekili. Mecliste kaç bin kişi çalışıyor? Milletvekillerin yediği yemeklerin fiyatını biliyorsunuz. Niye biz yemiyoruz lan aynı yemeği? Biz de istiyoruz o fiyatlardan yemek yemeyi. Ki gerçek fiyatı o aslında. E, ama kar güdülmüyor. Vergi yok. Öyle olunca böyle oluyor. Peki biz niye bundan faydalanamıyoruz? Dolayısıyla arkadaşlar bu devletin muhakkak yeniden bir reformist bir şekilde yapılanmaya gitmesi lazım. Memurların yüzde altmış yetmişi bir kere işten kovulması lazım. Hiç bunun kaçarı göçeri yok. Milletvekilleri bir kendine çeki düzen vermesi lazım. Har vurup harman savurmanın kesinlikle kaldırılması lazım. Ülkenin bekası için bu lazım. Hani başka bir şeyden dolayı değil. Mecbur. Başka gidişat bunu gösteriyor. Şu vergiler neyin nesi arkadaş? Ecevit işte deprem oldu, doksan dokuz depremi. İşte ondan dolayı bir kereliğine mahsus Ö T V getirdi. Ne oldu? Millet ses çıkarmadı deprem var diye. Ne oldu Ö T V? Her tarafa yayıldı. Kanser hücresi gibi her tarafa yayıldı. Oranlar arttı. Özal da K D V işte sempatik bir şekilde bir alışveriş bir fiş diye böyle milletin aklına girdi. Ne oldu? Tuvalete gidiyorsun K D V. Su içiyorsun K D V. Lan su içmesen, tuvalete gitmesen, ekmek yemesen, buğday almasan, un, şeker, tuz, ne bileyim bunları almadan olur mu? Et, süt, yumurta, peynir, deterjan, hani halkın her gün hemen hemen kullandığı ürünler. Hepsi tuvalet kağıdı, peçete, ne bileyim aklına ne gelirse ya, iğneden ipliğe her şeye. E sonra ne oldu böyle? E ama ya işte sizin açgözlülüğünüzü, yani seçim uğruna bahsetmiş olduğunuz vaatleri ve bunları tutmak için e, harcadığınız tutarları biz mi ödemek zorundayız arkadaş? Dünyanın en pahalı arabasını biz kullanmak zorunda mıyız?
Dünyada bizden daha pahalı bir Singapur'da var diye biliyorum. O da araç başına yüz bin dolar mı beş yüz bin dolar mı ne para koymak zorundasın. Sebep ne? Ya ülke ufacık. E, halk zengin. Herkes araba almak istiyor. E, trafik kaldırmaz o kadar arabayı. Ne yapması lazım? Bir şekilde bunu engellemesi lazım. Bizim derdimiz ne? yedi yüz seksen bin kilometre karelik toprağımız var. Bizde de mi trafik sıkışıklığı olacak? Bir araba kendimize alınca iki araba da devlete almak zorunda mıyız? Dünyada her ülkede vergi var ama böyle mi? Buna niye kimse ses çıkarmıyor arkadaş? Sağcısı, solcusu, milliyetçisi, komünisti ne olursa olsun herkes çünkü ödüyor bunu, doğru mu? Niye bunu neydi adı kimse dile getirmiyor? Bir de yüklendikçe yükleniyorlar. Nedir? Yok fonlara işte stopaj. Yani niye stopaj koyuyorsun arkadaş? Olsun. Ya sizin hatalı ekonomik politikalarınızın bedelini bize mi ödetmek zorundasınız ya? Bunlara kimse niye bir ses çıkarmıyor? Böyle yanlış gidişatın sonunun nereye varacağı belli değil mi? Bunun düzelmesi lazım arkadaşlar. Bu düzelecek gibi durmuyor. Ben de madem durmuyor, ben de kendi yolumu kendim çizerim arkadaş. Ne yaparım? Sistemin dışına çıkarım. Fiziki altın, fiziki gümüş, fiziki platin, fiziki paladyum. Ha bir gün bunlara da devlet el koymaya kalkarsa küllahları değişiriz. Çünkü yani tek kaçış umudumuz bu kaldı. Biz de buraya saldırıyoruz. Vergi vermek istemiyorum arkadaş. Vermek istemiyorum. Vergiden kaçınıyorum. Kaçmıyorum. Kaçınıyorum. Vermiyorum. Hisse senedi alırsan tak oradan stopaj. Fona girersen tak oradan stopaj. Değerli metaller fonuna girersen tak oradan stopaj. Her yerden stopaj. Arkadaş ne bu? Ha ben elimde fiziki altın aldım. Hadi gel stopaj koy bakayım. Hadi. Fiziki gümüş aldım. Gel stopaj koy hadi. Gelsene. Ya işte dolayısıyla insanları ee, nasıl diyeyim, kayıt dışı ekonomiye yönlendiriyorlar zorla. Ha yine bunu da yapabilecekler. Sonuçta iktidarlar değil mi? Hadi inşallah uzun sürmez de hadi iktidarlar. Buna da zorlarlarsa arkadaş Türk, dünyada Türkiye'den başka ülke yok mu? Ben esir hayatı yaşamak zorunda değilim. Öyle bir mecburiyetim yok. Çeker giderim Dubai'ye. Hiç vergi sıfır. Mis gibi istediğin kadar parayı getir. İstediğin kadar parayı götür. İstediğin borsada yatır. Karını gel cebine indir. Kimse sana hesap sormuyor. Ne gerek var ben burada her akşam yatarken lan stopaj mı gelecek? Bakalım bu ekonomi bakanı bugün sağından mı kalktı, solundan mı kalktı? Karısıyla mı kavga etti? Cumhurbaşkanından fırça mı yedi? E işte ne bileyim Londra tefecileri buna ne dedi? Bilmem ne buna ne dikte etti? Her gün bunları sürprizlerle uyanmak zorunda mıyım ya? Gerek yok. Gerek yok. Son raddeye gelindi. Bakalım ne olacak. Ben yoluma devam ediyorum.
Fiziki gümüş yatırımıma son hızla devam ediyorum. Elimden geldiği kadarıyla. Yok otuz sekize çıktı, otuz dokuza çıktı, ya kırka çıktı, buradan düşer. Umurumda bile değil. Sisteme karşıyım ben. Faizle yönetilen her türlü sisteme karşıyım. Ya Cumhurbaşkanı da faize karşıyım dedi. Nas dedi ama gerisini getiremedi maalesef. Keşke getirebilse. Biz de arkasında dursaydık dimdik ama getiremedi. Neyse, tatilden de size şimdilik bu kadar. Ben gümüş, fiziki gümüş yatırıma devam ediyorum. Hem sisteme karşı pozisyonumu devam ettiriyorum. Hem de bu işten sonunda muhakkak karlı çıkacağım. Siz kazandığınızı sanın diğer enstrümanlarla. Sonra bunların güzel bir kısmını vergi olarak, stopaj olarak verin. Benden zırnık kimse alamaz. Çünkü vergiden kaçınıyorum. Kaçınıyorum. Ha, ona da mı vergi getirirler? Eyvallah üstadım. Satarım buradan. Kaç para şu. Giderim yurt dışına. Orada bir yerde yaşarım. Orada alırım. Orada beklerim. Yani başka bir mantığı kalmadı. Eski videolarımı izlemenizi rica ediyorum. Akıl sağlığınıza dikkat edin. Ee, muhakkak tasarruf yapın. Tasarruflarınızı sağlam enstrümanlarla e, taçlandırın. Miktarı arttırmaya odaklanın. Hangi enstrümanı yapıyorsanız yapın. Miktarı arttırmaya odaklanın. Ee, bazı ekonomist e, diye kendini YouTube'da kanal açıp da konuşanları çok fazla dinlemeyin. Adam diyor ki yok işte şunu neydi adı, altın yerine gümüş yerine altın fonu, gümüş fonu, bunu tavsiye ediyorum. Lan tövbe, şimdi ağzımı bozduracak. Bunun stopaj olduğunu niye söylemiyorsun? E, alım satım makası var. Fiziki alırsan şöyle makas var. Lan onu bir kere ödeyeceksin. Ama sen o fonu alırsan yüzde on yedi buçuk vergisi var, stopaj on olacak. Onu söylüyor mu? Onu da bilsin arkadaş, ben ne yapayım? Ya bu tür müptezelleri dinlerseniz e, yani pek de karlı çıkmazsınız. Yine de siz bilirsiniz. Herkese hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.